Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Open Broadcaster Software'in nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bu video çekme programıdır. Yani buna hiç para ödemenize gerek yok. Yani tamamen parasız bir güzel video çekme programıdır. Bazı videolarımı buna çekmişliğim olmuştur. Yani tavsiye ederim. Buradan sahne ekle diyoruz. Tabii ben bunun Türkçe yamasını indirmiştim ya da seçmiştim. İlk önce yayın yapmak için sahneleri sağ tık sahneye tıklıyoruz. Buradan adımızı veriyoruz. Örneğin bu ekran görüntüsü olsun. Daha sonra tamama tıklıyoruz. Ve kaynaklar var. Kaynaklar sağ tık ekle. İşte ekran yakalama. Ekran yakalama olsun. Burada ekran 1, fare imlecini yakala falan. Daha sonra tamam diyoruz. Hala bir şey çıkmıyor ama yayını ön izle deyince bakın burada gözüküyor. Ön izlemeyi durdur. Daha sonra ki oyun yakalama var. Video yakalama, metin. Daha sonra bir de şuraya bir tane ufak logo koyalım örneğin. Nasıl logo olsun? İşte benim Bully Scholarship Edition resimlerinden bir tane olsun örneğin. Şu örneğin mesela. Tamam tıklıyoruz. Daha sonra yayını ön izle, sahneyi düzenle deyip ufaltıp kısaltıp tam buraya getiriyoruz. Özelliklerden opaklık %50 olsun örneğin. Bakın gördüğünüz gibi böyle çok hoş bir tane logolu ekran görüntümüz oldu. Daha sonra canlı yayın yapıyorsunuz mesela. Yayın arası. Yayın arası. Mesela sağ tık, sağ tık ekle görüntü. Görüntü olsun adı, göz at. Ne buradan bir tane şu olsun örneğin. Daha sonra tamama tıklıyoruz. Opaklık %100. Yayını ön izle diyoruz. Sahneyi düzenle. Bu HD olmadığı için bunu başka yapalım. Örneğin şu olsun. Şunu ufaltalım şöyle. Tam buraya olacak şekilde. Biraz uzadı, özür dilerim. Ufak aksaklıklar. Ha. Daha sonra tam böyle uydu işte. Şöyle olsun. Tam uydu. Daha sonra yine ekle metin diyoruz. Metin olsun yine adı. Buraya yazı biçimini seçiyoruz. Örneğin atıyorum George olsun. Benim sevdiğim bir yazı tipi. O Georgia.
Georgia yok anlaşılan. Arial olsun. Buradan rengini seçiyoruz. Parlaklık yine %100 olsun. Burada böyle slide yazı da yapabilirsiniz. Hatta slide yazı yapalım. Kaydırma hızı 5 olsun. Arka plan rengi. Arka plan saydamlığı falan olmasın. Metin boyutu. Daha sonra buradan metne giriyoruz. Atıyorum. Venom Game iyi yayın. Burası diler örneğin. Baş harfleri de büyük yapalım. Güzel olsun. Arası. Tam daha sonra tamam diyoruz. Ve şurada oldu. Ve şunu şöyle yapıyoruz. Pek olmadı. Şuradan özelliklerden şunu buradan ayarlıyorduk hatırladığım kadarıyla. Kalın olsun. Sarmalı olmasın. Hizalama ortalı olsun. 50. 50 olsun. Güzel oldu mu? Çevreleme de olsun. Çok hoş görünüyor gördüğünüz gibi. İtalik de olsun. Tamam'a tıklıyoruz. Buradan şöyle bunu pek ben de yapmayı bilmiyorum. Özür dilerim. Hem siz de öğreniyoruz buradan deneye deneye. Bakalım. %50 değil de 10 olursa. Bu %100 olsun. Böyle. Buradan buraya getiriyoruz. Tam ortaya örnek. Şöyle daha sonra burada bekliyoruz. Venom Game. Biraz da açalım. Olmadı. Neyse biz bunu direkt çevreleme yapmadan direkt düz böyle. Neyse biz yine en iyisi burada bunu kaldırıp ekle metin, yine Venom Game yayın arası yazalım direkt. Yayın arası. Daha sonra gördüğünüz gibi bunu büyütelim böyle. Yamuk yamuk yayın arası. Daha sonra işte buradan ön izlemeyi durdur, yayını başlat. Daha sonra gelelim ayarlara. Ön izlemeyi durdur. Ayarlar. Genelde burada dili seçiyorsunuz. Daha sonra burada görünüyor ya Venom Game. İşte o buradan. Koddan bunu hiç ellemeyin bence. Yayın ayarları. Ve canlı yayın yapacaksanız zaten üye olduğunuzda mesela Twitch'te geliyor buraya.
Yayın anahtarı. Burada onu yapıştırıyorsunuz. Twitch, Justin gördüğünüz gibi. Eğer yani benim gibi şeyleri klasöre kaydedeceksiniz, sadece video çıkışı buradan seçiyorsunuz. Seçiyorsunuz. Başlatma, durdurma. Hayır diyelim. Tabii video buradan, ekran kartı. Tabii işte buradan filan FPS, sesler. Buraya hiç girmeyin bence. Buralarda hiç girmeyelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi yayını başlat deyince direkt otomatik olarak başlayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.